Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz işkembe dolması yapacağız. Ben burada üç adet işkembem var. Yani işkembem o kadar büyük değildi. üç adettir. Ee, güzelce bir yıkadım, temizledim, parçaladım ve şimdi yapımına geçiyorum. Burada da dört su bardağı yıkanmış pirincim var. iki kaşık e, kahvaltıda kullandığımız tereyağı var. Onu ilave ediyorum. Bu tarifimde kuyruk yağı kullanmadım. Bir su bardağı da sıvı yağım var. Bunu da ekliyorum. Toz biberim bir tatlı kaşığı, pul biberim bir tatlı kaşığı, isotum bir tatlı kaşığı, kimyonum bir tatlı kaşığı. Böyle tam dolu değil. Bir e, tatlı kaşığı da böyle e, yani doluca doldurdum, yani karabiber. Damak zevkinize göre de tuzunuzu ayarlarsınız. İçerisine ilave ediyorum. Ben bu tarifimde kuyruk yağı kullanmadım. E, iç yağı da kullanmadım. Benim e, kanalımda yaptığım işkembe tarifim var. Eğer ki detaylı izlemek istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu da biber salçam var. Bir tatlı kaşığı da domates salçası var. Ve bunu güzelce bir harmanlayacağım. İşkembe tarifleri yani çok var, değişik değişik yapılıyor. Biz bu tarifimizi de böyle yapmak istedik. Güzelce bunu harmanlayacağım. Güzelce harmanladım. Gerçekten işkembe yağsız olduğu zaman lezzetli olmuyor. Benim de etim de o kadar yağlı değildi. Küçük küçük doğradık. Yani küçük dediysem o kadar küçük değil. Onu da ilave ediyorum. Hani eti de göz kararı ekledim. Siz de istediğiniz miktarda ekleme yapabilirsiniz. Az veya çok. Bir adet de soğanım var. Soğanım da o kadar büyük değil. Yarım demet de maydanozum var. Bunu da ilave ediyorum. Güzelce bir tekrardan harmanlıyoruz. Benim işkembeler yağsız olduğu için ben bu kadar yağ kullandım. Evet, güzelce bir pirincimi karıştırdım. İç harcını yani. Burada böyle bir iğnem var, ipliğim var. Benim iplik sağlam olduğu için tek kat olarak yaptım. Şöyle alıyoruz işkembeyi elimize. İstiyorsanız hani dikip pilavı öyle doldurabilirsiniz. İstemiyorsanız da bu şekilde hani pilavını içerisine koyuyoruz. Çok fazla içerisine pilav doldurmayın. Çok fazla pilav doldurduğ-, doldurduğunuz zaman yani böyle anında şişiyor. Pilavı çiğ kalıyor. Hiç de güzel olmuyor. İşkembeyi de her zaman ya tuzla yıkasanız ya da kaynar suya daldırıp yapsanız her zaman daha lezzetli oluyor. Gerçi kireçle yıkayanlar var ama kireçle gerçekten de hiç lezzetli olmuyor. Ben kendim işkembeyi alıp tuzla yıkıyorum ya da kaynar suya daldırıp temizliyorum. Evet, bu şekilde hepsini dikeceğiz.
Böyle güzelce diktikten sonra aşağı doğru çekeceğim. Eğer ki siz hani e, kesmek istiyorsanız ipinizi buradan kesebilirsiniz. Kesmek istemiyorsanız işleminize böyle devam edebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Bir de diktikten sonra şurayı düzeltin ki hani etiniz böyle olmasın. Pilavınız içinde rahat pişsin. Hepsini bu şekilde dikeceğim. Evet, bütün işkembelerimizi diktik. Bir iki parça kaldı. Tekrardan böyle içerisine biraz pilavımızı ekliyoruz. Şöyle ağzını kapatıyoruz. Dediğim gibi istiyorsanız dikin, tekrar da hani yarım bırakın, pilavını koyun. İstemiyorsanız da böyle dikebilirsiniz. Bu şekilde. Hani dikmeniz yani dikeceğiniz zaman bu şekilde hani düz dikseniz daha iyi olur. Şöyle yaptığınız zaman yemesi zor olur. Yani ipi çektiğinizde. Böyle hepsini. Bu biraz kat kat olduğu için biraz dikimi şey oluyor. İğne zor geçiyor. Böyle hepsini dikeceğiz. Şöyle düzelttikten sonra ben hiç kesmedim. Bu şekilde yaptım. İstiyorsanız kesersiniz, istemiyorsanız bu şekilde pişirirsiniz. Ben bu şekilde pişireceğim. Evet, ben işkembelerimi hepsini doldurdum, diktim ve duruladım tekrardan. Düdüklümün içerisini de göz kararı soğuk suyumu aldım. Siz istiyorsanız düdüklüde yapın, istemiyorsanız normal tencerede yapın. Tabii ki normal tencerede yaptığınız zaman su miktarı birazcık daha fazla eklemeniz lazım. Burada da içine koyduğum, aynı şekilde koyduğum baharatların hepsinden bir çay kaşığı suyuna ilave ediyorum böyle. Bir küçük soğanım var, onu da boşaltıyorum içine. Bir tatlı kaşığı böyle tam dolu değil biber salçası. Bunu da ekliyorum. Ondan sonra işkembelerimi içerisine alacağım. Ben kesmedim. Bu şekilde hepsini pişireceğim.
Bunu böyle üstünü örteceğim. Eğer ki e, hani kaynadıktan sonra onu, düdüklünün kapağını kapatacağım. Normal tencereye kapağı koyuyorum üstüne ve pişmesini bekliyorum. Evet, işkembelerim güzelce bir kaynadı. Gördüğünüz gibi hepsi de küçüldüler. Üzerini örteceğim ve güzelce bir pişsin artık bu. Şimdi düdüklümüzü kapatıyoruz. Siz istediğiniz tencerede yapabilirsiniz. Artık pişsin. Evet, işkembemiz pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Evet, biz işkembelerimizi düdüklü tenceresinde pişirdik. Eğer ki hani siz düdüklü tencerede pişirmek istemiyorsanız normal tencerede pişirebilirsiniz. Düdüklüde yapınca da gerçekten çok çabuk hani dağılabiliyor. Eğer onun hani saatini, dakikasını tutturamazsanız e, parçalanabilir. O riske girmek istemiyorsanız normal tencerede yapın. Ama e, hani düdüklüde de yapmak istiyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz işkembelerimiz gerçekten çok güzel oldu. Yerken de şöyle zaten ipini çekeceksiniz. Bu şekilde. Allah olmayana da nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun.